Dörde rana ara yönü, sekizine aç gözünü. Zehir etme güzel günü, kalksın inanç ulus farkı. Zehir etme güzel günü, kalksın inanç ulus farkı. Dünyaya tek yönden bakma, fitne tohumu bırakma. Birlik çabanı aksatma, kalksın inanç ulus farkı. Birlik çabanı aksatma, kalksın inanç ulus farkı. Yok ki var mı birçok dünya, biri sana biri bana. İkiliği ver şeytana, kalksın inanç ulus farkı. İkiliği ver şeytana, kalksın inanç ulus farkı. Mutlak var ortak yönümüz, mutlu geçsin her günümüz. Ormanı birdir dinimiz, kalksın inanç ulus farkı. Ormanı birdir dinimiz, kalksın inanç ulus farkı.
Yüreğine sağlık hocam. Yüzün ile bitsin, bitti bu aşkın sonu.
Sağ ol.
Yolun açık olsun, git güle güle. Gönülden gönüle kapandı konu. Yolun açık olsun, git güle güle. Umudum kalmadı sevdadan yana. Yalvarsan yakarsan inanmam sana. Yıllarca nazını çektirdin bana. Yolun açık olsun, git güle güle.
Eyvallah.
Hayatımda çıktın rahat ederim. Sensiz cehenneme bile giderim. Gönlümdeki aşkı kendim güderim. Yolun açık olsun git güle güle.
Vay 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 Erol.
Harika, çok güzel.
Kurbanlık koç gibi postumu yüzdün. El alem içinde hep beni ezdin. Acımadın bana, ellerle gezdin. Yolun açık olsun git güle güle. Acılar içinde sen de düşün ağla. Ateşlerde korda yüreğin dağla. Eller al giyinsin sen kara bağla. Yolun açık olsun git güle güle.
Eyvallah.
Yalvardım yakardım gelmedin yola. Ay doğana yazık düşürdün dile. Tertemiz aşkıma sen yaptın hile. Yolun açık olsun git güle güle. Yolun açık olsun git güle güle.
Vay vay vay, evet.
Teşekkür ediyorum.
Bu ne haldir, bu ne iştir sultanım? Bu ne haldir, bu ne iştir sultanım? Sevginin selinde yandım tutuştum. Her sabah seherde dostun bağında bülbül gibi zar eyledim ötüştüm. Bülbül gibi zar eyledim ötüştüm. Her sabah seherde dostun bağında bülbül gibi zar eyledim ötüştüm. Bülbül gibi zar eyledim ötüştüm. Dağın yükseğinde sırtta yürüdüm. Dağın yükseğinde sırtta yürüdüm. Sayımız dört idi, dörtte bir idim. Sevgiyle beslendim, aşkta eridim. Yere demir kazık çaktım yatıştım. Yere demir kazık çaktım yatıştım. Sevgiyle beslendim, aşkta eridim. Yere demir kazık çaktım yatıştım. Yere demir kazık çaktım yatıştım.
Filiz vermez yere düşmese tohum, filiz vermez yere düşmese tohum, ceylanı ürküten aslan ahım. Aslan nefsim hanım, ceylan da ruhum, ruhumu okşadım, nefsle çatıştım. Ruhumu okşadım, nefsle çatıştım. Aslan nefsim hanım, ceylan da ruhum, ruhumu okşadım, nefsle çatıştım. Ruhumu okşadım, nefsle çatıştım. Güneşte ayandır, nur ayda gizli. Güneşte ayandır, nur ayda gizli. Muhammed sırrıdır, Ali'miz nazlı. İslam'ın kervanı, kelamlı sazlı. Ormaniyim gayret ettim yetiştim. Ormaniyim gayret ettim yetiştim. İslam'ın kervanı, kelamlı sazlı. Ormaniyim gayret ettim yetiştim.
Maliyim gayret ettim yetiştim.
Ormaniyim gayret ettim yetiştim.
Var ol o zaman.
Harika, çok
Teşekkür ediyorum.
Var ol.
O güzel sözümle bir fon daha şey, şu şiirimi de alayım.
Sağ ol. Şimdi izninle bu e, eseri bir buçuk yıl önce bir rüya görmüştüm. Bir buçuk yıl sonra canlı yaşadım. Yani Kızılcahamam'dayken rüya gördüm.
Hayırdır?
Şabanözü'ndeyken de canlı yaşadım.
Oo, çok
Gördüm ya, yani arazi, kişiler, onlar buldular beni bir şekilde. Ama e, son o yassı demir kazığı çaktığım yerde de oranın o Ali Haydar Samut dedenin türbesiymiş. Oraya griderle yolumu yaptım, öyle emekli oldum geldim.
Oo.
Yassı demir kazık.
Hak, hak, hak kabul etsin.
Evet.
Şimdi değerli rüyanda deyince Allah kimseye vermesin. Ee, hanım da, benim hanım da şahit buna. Ben oğlumu on sekiz yaşında kaybettim. Ölmeden önce ben oğlum öleceğini biliyordum. Aynı kazayla. Çünkü görmüştüm. Kimse de diyemedim.
Başın sağ olsun.
Sadece hanımla paylaştım. Hanım dedim, Alper'im dedim kazayla kaybedecek. Dedi hayır ola. Dedim ki vallahi dedim. Ve e, İki yaşta mı yalan söylüyorum, üç yaşta mı gördüm? on sekiz yaşında aynı gördüğüm rüya başıma geldi. Allah kimsenin başına vermesin.
Pardon, orman
Şimdi Cenab-ı Allah çok sevdiğini elinden erken alır. Niye? Der ki, der ki
Günah, günah işlemesin.
Kaydedeyim mi?
bizimle, hayır, bizimle aramıza kimse girmesin.
Kayıttayız da canlı yayına.
Girmesin.
Yani e, haşa Allah'la kul arasındaki sevginin önüne hiçbir sevgi
Ha, normal kendi videomuz.
Evet.
geçmemeli. Yoksa
Fotoğraf.